Selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz? Bugün de e, Battlefield Battlefield diyorum lan. Battlefield değil. E, neydi adı bunun? Call of Duty Mobile Battle Royale oynayacağız. Tamam, sonunda aklıma geldi. Ne yapıyorsunuz ya? Bayağıdır bu oyun oynamıyordum. Stray'miş, Minecraft'mış. Bunlara girdim bir süredir. Bayağı eğlendim. Onları ama bitir... Minecraft'ta emin değilim ama Stray'i bitireceğim. Bir saniye. Dedim, karar veremedim. Dedim bir battle şey oynayalım. Call of Duty oynayalım. Battle Royale atalım. Zaten kısa sürüyor. Editlemesi de hızlı. Halledebiliyorsun hemen. Çünkü nerede ne yap, nereyi kesip nereyi kesmeyeceğini biliyorsun. Dedim birazcık eğlenim. Şuradan şu ormana gideceğim ya. Balta giril girmemişe. Oyunu Türkçe yaptım bu arada sonunda. Allah'a şükür. Uzun zamandır İngilizce oynuyorum. Bilmiyordum isimlerini, yerlerini mesela. Bir şeyler değişti. Güncelliyoruz bir şeyleri. Artık farklılaşıyor ya. O snowboard geldi. Snowboard kayabiliyoruz. O silah. Güzel. O R P D. R P D'yi de severim. Güzel oynanıyor bana göre en azından. Çoğu insan <clears throat> mesela benim arkadaşlarım M dört M G'yi de çok seviyor. Ben silah olsun yeterli. Ben şey sevmiyorum. S M G sevmiyorum sadece. Ve S M G sıkıyor, çıkıyor sadece. Mesela şu anda e, S M G yerine sniper çıksa çok daha mutlu olabilirdim. E, şuradan A K'yi alacağım. Daha fazla sniper çıktı. Hemen A K'yi çekeyim de biri çıkarsa karşıma anında vurar, vururuz. Vuraruz. Geçen bir tane adam çıktı karşıma. Adamın elinde S M G vardı. Var ya. Bir anda bir vurdu. Ben bu kadar hızlı ölmedim ya bu oyunda. Bak. Hiç ölmedim bu oyunda o kadar hızlı. Adam bir ratata yaptı, bir baktım ölmüşüm. Tamamdır. Bunu alacağız. Çok şaşırmıştım. First Blood. İlk kan alındı. Ee, map'e bakalım bir. Ne kadar uzaktayız? Biraz uzaktayız. Tamam. Gideriz. Basit. Hızlıca.
Aha adam var. Aha adam. Adam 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 adam. Neredesin? Kapıyı yok etti. Yukarıya mı kaçtı lan o? Evet. Gel buraya gel. Basitti. M dört de bu arada güzel. M dördü de kullanan birini görmüştüm. Çok smooth bir şekilde öldürüyor adamı. L M G'den daha kolay öldürüyor. Biri bana sıktı. Oğlum, beni öldürmeye çalışmak ne kadar mantıklı sizce ya? Senden az önce bir tane öldürmüşüm bak. Bak. Senin birini birkaç saniye önce indirmişim. Sen hala gelip ben, ben öldürmeye çalışıyorsun. Olmaz. Aha M dört L M G geldi. Güzel. Aha safe zone gidiyor. Koş. Run. Buna bastığım zaman iyi gidiyor mu lan bu? Gidiyor ha. Gidiyor gibi en azından. Git git git, bas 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 bas. İyi ya, ses de çıkarmıyor. Güzel bir şey. Ama suya gireceğiz şimdi. Evet, suya girdiğimiz için tabii ki de gitti. Çok mantıklı. Ben bu kadar mantıklı şeyleri böyle oyunlarda çok az gördüm. Güzel. Ee, bunu şunu salıp bunu alabilirim. Kinetik çünkü çok daha iyi ve işte hepsini dolduruyor, hem de ek bir bar açıyor bana. Koş koş koş. Geri bin. Oğlum bu her yol şartından mı gidiyor lan? Tamamdır, geldik. Aha birileri sıkıyor. Bundan nasıl iniyoruz lan? Birader. Bundan nasıl iniliyor lan? Ee, E R Q. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Tepten mi iniyoruz? Lan bundan nasıl iniliyor? C C V. Az önce suya girdiğim zaman inmiştim.
Yine öyle inebilirim belki, dur. Şuradan suya gidelim. <laughs> Lan adam çıktı bir de karşıma az önce. Zor gittim. Zor gittim. Şurada su var. Oraya gideceğim şimdi. Bana mı sıkıyor lan o? Kaç. Kaç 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 kaç. Normalde adam olduğu zaman kaçmam. Üstüne üstüne koşarım. Lan su nereye gitti? Orada su vardı. Etrafta su yok. Lan nasıl ineceğim ben bundan? İnmek için herhangi bir tuş da yok. Lan bundan. Aha indim. Aha indim sonunda. Ay. Lan bir saattir inemedim lan. Acı çektim ya. Lan yürü git. Yürü git, nerede o? Yürü git. Aha adam. Öldü. Sanırım tekli girdim. Her öldürdüğüm tekte ölüyor. Gördüm. Benim mi piklemeye çalışıyor lan o? Nereye gitti? Aha kayboldu. Şurada. Çık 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 oradan çık. Ya giderim yalnız Allah'ım ya Rabbim. Aha adam. Şurada adam var. Dur oraya gidelim önce. Neredesin? Buradasın. Selam. Nereye gidiyorsun nereye? Geri zekalı. Arkana bak. Ee, şurada da adam vardı az önce. Bir, birkaç saniye önce burada adam vardı. Buradaki adam nerede? Neredesin? Hop oradasın. Yanımdaki adam bana sıkıyor.
Güzeldi. Ehe. Çok eğleniyorum. Oğlum. İnemedim ya lan. Oğlum inemedim lan. Şeyden, snowboard'dan inemedim. Nasıl iniliyor bulamadım. Acı çektim ya. Durduk yere acı çektim bak. Şu sniper'ın mermisini değiştirelim. Selam bebeklerim. Babanız geldi. Hehehe. Ponçik osuruk güzel bir nickti bu arada. Ne, ne tür bir osuruk o? Diye çıkanlar mı? Ya da şey mi? Çiçek kokanlar mı? Çok merak ettim. Ekleyeyim o adamı dur. Bulabilirsem ponçik osuruk. Aha burada biri var. Şuraya at. Nerede olduğunu öğrenelim. Şurada. Şurada. Şu evin içinde sanırsam. Yok. Başımda. Oğlum atıyorsun olduğum yeri de biliyorsun lan bir de. Oğlum olduğum yeri de biliyorsun lan bir de. Böyle gelinir mi ya? Sonunda. Yeee. <laughs> Red Dot buldum. Mutluyum. Oğlum. Akıl mantık işi ya lan. Attın orada nokta var. O şekilde benim üstüme gelmezsin. Değil mi? Gelmezsin yani ya. Sanırım sana söyleyecek bir şey kalmadı. Fazla rahatsız etme. Tamam. Gidiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Akıl mantık işi sadece ya. Benim adamın üstüne gitme sebebim adamı zaten öldüreceğimi biliyorum ve elimde silah çekili gidiyorum. Elimde silahsız da gitmiyorum ki ben. Adam elindeki silah bıraktı. Böyle geliyor üstüme bak. Bu şekilde üstüme koşuyor. Ya mantıklı mı ya? Ya mantıklı mı ya? Kim bilir kaç yaşında adamsın ya. Silah mermi sesi duydum.
Loot konusunda aşırı şey, e, eli açık bir oyun şey bu Call of Duty. O yüzden genelde insanlar loot'a gitmiyor. Loot insanlara <laughs> geliyor. Bak benim karşıma çıktı mesela. Normal mesela P U B G'de yok. Ben loot bulamıyordum P U B G'de. Gittiğim zaman da beni öldürürler diye gidemiyordum amına koyayım. Alamıyorum değil mi başka zaten? Tamamdır. Bu arada şu lazer çok sıkıntılı bir şey bu silahlarda. Çünkü yerin belli oluyor. Nerede olduğunu görebiliyorlar. O yüzden sıkıntılı bir şey. Normalde almayı, alınmasını tavsiye etmiyorum. Yey. Tıkı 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 tıkı. sekiz kill. Yine yok ediyorum. Yine başlık çıktı. <laughs> Call of Duty Mobile'da herkesi yerle yeksan ediyorum. Boom. Şurada adam var gibi gördüm. Evet, yanlış görmemişim. Oğlum senden nasıl bir lagı var lan? Aa şu zırhımı basayım lan artık. Hiç azalmamıştı. Hı. Aklıma da gelmedi. <laughs> Oyun başından beri yarım zırhla geziyorum. Sonlara yaklaştık. Asıl adamlar buralarda geliyor. Ne yapayım? Şurada adam mı var? Motosikletmiş. Motosikleti insan sanan ben. Ya hayır ya, oraya verme, açık alana var. Evin içinde saklanıyorlar. Orada adam vardı. Belki geri döner diye sıktım ha arkasından. Nereye gitti lan o? Oğlum neredesin lan? Adam yok oldu usta. Oo, karşımızda sağlam bir oyuncu var. Üçlü öldürme. Arkamızda insanlar var. Hey, selamun aleyküm. Unga bunga. Unga unga. Unga.
Çok komik ya. İnsanların üstüne öyle atladığı zaman atlarına sıçıyorlar. Çok komik oluyor. <laughs> Çok eğleniyorum öyle olduğu zaman. Dur bakayım insan var mı burada? Yok. Aha. Aha. Biri şey attı. Ben de atarım lan. Hayırdır? Aha. Birini biliyoruz. Şurada. Hemen ona gidelim. Hacı. Selamünaleyküm, sen buralarda dolaşıyor musun ya? Neredesin sen? Bir bakalım hele sana ya. Yok o değil. Oğlum nereye? Ne? Ne? Oradaymış. Oğlum niye üstüme öyle koştun? Ne yapıyorsun ruh hastası adam? Bak mantıken eline silah alırsın ya. Benim orada olduğumu biliyorsun ya. Basit mantık ya. Sen de scoutsun, ben de scout'um ya. Vodek kullanıyorsun anasını satayım. Oyunda ama oyunun kendi özelliği ne kadar iyi değil mi?
Only two teams left, getting close to victory.
Oo. Oo. Neredesin birader? Birader? Hıcı. Şöyle atayım bakayım.
Exploration begins.
Yok burada, buralarda değil. O zaman alan dışındasın da.
Airdrop incoming.
Neredesin ya hacı? Bak açıktayım, gel.
Terminal is almost ready.
Kapışak.
Airdrop has been delivered.
Ya kapışak gel, neredesin? Oğlum hadi hadi. Hadi kapışak gel. Gel gel.
The safe zone is collapsing.
Neyse safe zone'u geliyor zaten. Her halükarda. Bakın bir ortalığa atayım. Ha, enerjim yok da. Hadi. Hı.
Exploration begins.
Hop artık biliyorum yerini.
We have a winner.
Birader. Video böyleydi. Güzel bir video oldu. Eğlendim. Bu kadar. Hadi görüşürüz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videonun başına bir yere abone olun şeyi koyacağım. Muhtemelen korkacaksınız. Allah'a emanet. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.